Mayıs'tan bu yana Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez'de sabah saatlerinde parti meclisi başladı. Parti meclisi toplantısı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplandı. Kararlar alınması bekleniyor. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz hafta içerisinde MYK istifasını vermişti. Yeni MYK bugün belirlenecek mi ya da açıklanacak mı? Ayrıntıları da bizlere Fırat Fıstık aktarsın. Fırat.
Evet, CHP Genel Merkezi'nde gündem çok yoğun ve hareketli. Sizin de belirttiğiniz gibi geçtiğimiz hafta MYK toplanmıştı ve toplantı sonrası tüm MYK üyeleri teamülen istifa etmişti. Bugün de ikinci büyük toplantı yapılıyor Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde. Parti meclisi toplantısı 10.20'de başladı ve yaklaşık 3 saattir aralıksız olarak devam ediyor parti meclisi toplantısı. Meclis toplantısında ilk olarak Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu söz aldı. Uzun bir konuşma yaptı. Tabii asıl gündem seçim değerlendirmesi. Seçim değerlendirmesine dair parti meclisi üyeleri teker teker söz alarak değerlendirmelerini kurulla, meclisle paylaştılar. Tabii şunu da belirtelim, MYK üyeleri belirlenecek. Bugün veya yarın büyük ihtimalle belirlenmesi ve açıklanması bekleniyor. Bunun en geç pazartesi gününe sarkacağı ve pazartesi günü de ilk MYK'nın toplanması bekleniyor diyelim kulislerden edindiğimiz bilgiye göre. Parti meclisinde tabii bir taraftan da kurultay süreci değerlendiriliyor. Çok fazla soru işareti vardı, çok fazla kulislere yansıyan bilgi vardı. Kurultay sürecine dair de kulislerden edindiğimiz bilgiye göre öne çıkan seçenek yaz aylarında ilçe ve il kongrelerinin yapılması, Ekim, Kasım aylarında da kurultaya gidilmesi yönünde, ancak tabii bu kesinlik kazanmış değil. Bu konuda yine parti meclisi toplantısında 3 saattir süren toplantıda değerlendiriliyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değerlendirmeler ve gelişmeler sadece meclis toplantısıyla da sınırlı değil. Bugün saat 4'te kapalı bir toplantı meclis grubunun toplaması bekleniyor. Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun ve meclis toplantısında da aslında meclisteki yönetim kadrosu belirlenecek Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Öne çıkan isimler var. Özellikle meclis başkanı konusunda Özgür Özel'in meclis başkanı olmasına neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Yine tabii başkan vekilleri 3 adet de başkan vekili belirlenecek bu toplantı sonucunda. Onlara dair de kulislere yansıyan bilgiler var. Özellikle Afyon Milletvekili Burcu Köksal ve Gülizar Biçer Karaca'nın ismi öne çıkıyor. Tabii ki bunların hepsi parti meclisi toplantısından sonra kesinleşecek. Dediğimiz gibi MYK'nın bugün veya yarın açıklanması bekleniyor. Bugün parti meclisinde kararlaştırıldıktan sonra yine tabii kurultay süreci de bugün parti meclisinde yapılan değerlendirmeler sonucunda kesinleşecek. Saat 4'te de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde kapalı grup toplantısı olacak diyelim. Biz de takip etmeye devam edeceğiz. Sözü stüdyoya bırakalım.
Teşekkürler Fırat Fıstık. Biz de CHP'de yaşanan gelişmeleri senden almayı sürdüreceğiz. Teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Şimdi şöyle bir gündeme bakalım. Evet, CHP hareketli, evet meclis hareketli. Cumhurbaşkanı saat 15'te yemin edecek ama asıl olan konu şu ki gözler aslında dünkü yemin töreninden sonra bugün açıklanacak yeni kabineye çevrilmiş durumda. Günlerdir öne çıkan isimler var. Günlerdir konuşulan isimler var. Onların başında Mehmet Şimşek geliyor. Evet doğru. Hakan Fidan var, MİT Başkanı ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın.
Yeni Bakanlar Kurulu'na ilişkin sızan bilgileri, kulis bilgilerini şöyle bir öğrenelim. Arkadaşlarımız haberini hazırladı. Sonra üzerine konuşalım. Yemin töreni sonrası gözler Erdoğan'ın açıklayacağı Cumhurbaşkanlığı kabinesine çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni kabineyi saat 22'de açıklaması bekleniyor. Kulislerde yeni bakanlık dağılımına ilişkin olarak çok sayıda isim konuşuluyor. Kulislerde konuşulanlara göre yeni kabine için saraydan 10 kişiye telefon gitti. Dışişleri Bakanlığı için MİT Başkanı Hakan Fidan'ın, İçişleri Bakanlığı içinse İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın arandığı iddialar arasında. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı için Fatih Kacır, Gençlik ve Spor Bakanlığı içinse Osman Aşkın Bak aranan 10 isimden sadece ikisi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın ise Hakan Fidan'ın yerine MİT Başkanı olacağı konuşuluyor. Ekonominin başına ise Maliye Bakanı olarak Mehmet Şimşek düşünülüyor. Uğur İbrahim Altay, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, Ulaştırma Bakanlığı'na ise Hayri Baraçlı'nın adı geçiyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'un ise görevlerine devam edeceği iddia ediliyor. Olanı biteni, olabilecekleri, muhtemel senaryoları gazeteci Altan Sancar'la konuşmaya başlayalım. Hoş geldiniz Altan Sancar yayınımıza. Şimdi sondan başa doğru gidelim istiyorum. Zira herkesin gözü kulağı saat 22'de muhtemelen açıklanması beklenen kabineye çevrilmiş durumda. Ardından Sayın Cumhurbaşkanı yemin törenini, dünkü 28. dönemin başlangıcını da konuşuruz. Şimdi kulis bilgileri geliyor günlerdir. Neredeyse Mehmet Şimşek'in ekonominin başına geçmesine artık kesin gözüyle bakılıyor gibi ama burası Türkiye tabii 24 saatte çok şey olabilir, çok şey değişebilir. Haberde de belki duymuşsunuzdur. Hakan Fidan'ın ismi ön plana çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın ismi ön plana çıkıyor. Sizin duyumlarınız var mı? Yoksa mevcut isimleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya aslında çok sayıda, öncelikle merhabalar, iyi yayınlar diyelim.
Merhaba.
Aslında çok sayıda duyum geliyor, çok sayıda bilgi geliyor. Ama ben hep Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine hazırlama sürecini şöyle özetliyorum. Bunun aslında iki belirleyici noktası var. Bir, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi inisiyatifi. İki, belirlenecek olan isimlerin aileye yakınlıkları, yani aileden birilerine yakınlıkları. Bakın az önce haberde de geçen isimlerin çoğunun bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ailesinden birileriyle bir yerde yollarını kesiştiğini biliyoruz. Bu önemli. Ve burada biz ailenin de kabinenin belirlenmesinde etkili olduğunu görmüş oluyoruz. Ama en nihayetinde son kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan veriyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan genellikle 2018'den hatırlayalım sürprizler yapabilen bir isim. Beklenenin aksine başka isimlerin kabinede yer alması mümkün olabilecek İzlenimi biz 2018'de edinmiştik. Yani Ruhsar Pekcan'ın havalimanında televizyondan adının kabinede geçtiğini öğrenmesi gibi ve o anda da telefonunun çalıp havalimanından tekrar Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na gitmesi gibi bir takım durumlar yaşanabilir. Bu olağan bir durum. O yüzden geçen isimler var, güçlü isimler var. Fakat şunu biliyoruz, Erdoğan birkaç şeyi gözetiyor burada. Bir, komisyonlarda AKP'lilerin varlığını. İki, RTÜK'ün üyelerinin belirlenmesinde AKP'nin etkileri. Neden bunu söylüyorum? Milletvekili sayılarında yaşanabilecek ikişer üçer eksilmeler bu komisyonlardaki etkileri ve RTÜK üyelerinin seçiminde AKP'li mi olacak, MHP'li mi olacak, HDP'li mi olacak, CHP'li mi olacak sorularını etkileyebilecek bir faktör. Kaldı ki CHP listelerinden seçime giren 3 partinin de bir grup oluşturabilmek için görüştüklerini de göz önünde bulundurursak burada etki daha da göz önüne alınmış oluyor. O yüzden meclisten belki bir ya da hiç isim alınmayacak. Bunu net olarak biliyoruz en azından. İkinci olarak sesinizi alamadım ama Sinem Hanım.
Efendim?
Sesinizi alamadım. Bir şey söylediniz sanırım.
Bir isim belki kalabilir mevcut kabineden diyorsunuz ya, kim olabilir mesela o bir isim mesela olursa kim olur?
Evet. Benim öngörüm şu, şunu kabul etmek gerekiyor. Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Öyle bir sistem kurdular ki bulundukları bakanlıklarda, hani biz tek kişilik hükümet diyoruz ya, ya da muhalefet, özellikle Meral Hanım, Meral Akşener şahsım hükümeti diyor ya, biraz bakanlıklarda, iki bakanlıkta da biraz şahsım yönetimini görmek söz konusu. Ve bu isimlerin olursa bu isimlerin olabileceğini öngörmek mümkün. Ama bunun dışında kalan her ihtimalde Erdoğan'ın sürpriz yapma ihtimali var. Biz kabineyi elbette ki öğreneceğiz. Bu gece öğreneceğiz. Fakat diğer bazı önemli bürokratik atamaları da içinde kararnameyi bekleyeceğiz. Çünkü Erdoğan yeniden seçildi. Kararnameler birden başlayıp devam edecek. Ve o kararnamelerin içerisinde bürokraside yeni atamaların olması söz konusu olacak. Biz sadece kabineyi konuşuyoruz ama burada Merkez Bankası olursa MİT Başkanı, çeşitli pozisyonlarda çok sayıda değişiklik yapılacak. Erdoğan sadece kabineyi de hazırlamıyor yani.
Evet.
Bir bütün geleceğini hazırlıyor. Ama milletvekilleriyle ilgili, özellikle bakan olan bazı milletvekilleriyle ilgili şu öngörüde şimdiden bulunmak mümkün. Yerel seçimler geliyor. Türkiye seçim gündeminden ne yazık ki çıkamayacak. Ve o bakanlardan bazılarının yerel seçimlerde bir aktör olarak karşımıza çıkma ihtimalini de göz ardı etmemek gerekiyor bu durumda.
Murat Kurum'un bu anlamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un adı geçiyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için mesela birkaç haftadır.
Evet. Tabii ki. O yüzden o olabilir. Belki bir bakarız İçişleri Bakanı Süleyman Soylu orada sahaya sürülebilir. Bunu söyleme sebebim şu: Erdoğan Kısıklı'daki konuşmasını hatırlayalım. Cumhurbaşkanlığını kazanmış bir ismin mutluluğundan ziyade İstanbul'u kaybetmenin üzüntüsünü yaşadığını çok açık belli etti.
Hemen İstanbul dedi.
Ve işte tüm burada iş dönüp dolaşıp sadece kabine, sadece bürokrasi değil, tekrar iş dönüp dolaşıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne geliyor. Ve esas soru Cumhuriyet Halk Partisi Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu ne yapacak sorusuna geliyor haliyle.
Evet, o zaman oradan ilerleyelim. Siz güzel bir noktada parantez açarak noktaladığınız konu başlığına ilişkin sorumun cevabını. Şimdi CHP'de de 28 Mayıs'tan bu yana hareketli günler yaşanıyor. MYK aynı gece istifa etmek istedi ama Sayın Kılıçdaroğlu henüz erken diyerek kabul etmedi. Ardından Perşembe günüydü yanılmıyorsam tüm MYK üyeleri istifa etti topluca ve Kılıçdaroğlu bu istifaları kabul etti. Bugün de sabah saatlerinde genel merkezde parti meclisi toplandı. Şimdi bu toplantıdan ne yönde kararlar çıkmasını bekliyorsunuz? Bu gelişmeleri nasıl okuyorsunuz? Bu fotoğrafı nasıl çekiyorsunuz? 28 Mayıs'tan bu yana yaşanan hareketliliği.
Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir sınavdan geçiyor. Evet, 2018'de de benzer bir durum yaşandı. MYK üyeleri istifa etti, yeni görevlendirmeler yapıldı. Lakin bu defaki sınav biraz daha ağır bir sınav Cumhuriyet Halk Partisi açısından. Çünkü bir yenilgi var.